Hı. Açın. Seçin birini.
Ben burada. Bana gerçek çıktı. Ben de yemek zorundayım indi.
Hə.
Hı, bu kadar aldım.
Baxım, yedin.
Ne?
Yeməmisən, hadi ısır.
Aa, küçücük aldım.
Isır.
Oyuncak şaka ya?
Evet, sana oyuncağı çıxdı.
Sonra.
Hı. İndi gözünüzü yumun, ikinci sebzələr gəlir.
Ama indi bir de. Tek bu qaytardı. Mənə gerçek. Ee.
Elay, nə edirsən?
Tabak gerçek.
Gerçəyini qoyursan?
Ben o, o zaman gerçek koydum.
Hə. İndi gerçəyini yeyəsən.
Oyuncağı da Hmm.
Ye.
Ben bunu alacağım. Ben de bunu.
Hə.
Gerçek. <laughs>
Hə, indi ye baxım Elay.
Oo. Ben sevmedim.
Harika.
Ben çok sevmiyorum.
Tamam, indi verin onları, ikinci sebzələri gətirin.
Ben tamam.
Açın gözünüzü.
Yani ben ben bunu almak.
İndi seçin, hansını istəyəsiniz.
Ben bunu. Ama ben gerçek almak istiyordum. Ben gerçek almak istiyordum. Haksızlık. Ben gerçek almak istiyordum.
Hə, ısır.
Evet, sen ısırmanı ısıracağım.
Elay bunu da bəyəndi.
Yaşa. Ben kazandım. Beğendin mi?
Harikadır Elay. Yaxşı, qoy bura gedim başqa sebzə gətirim. Hə.
Sana gerçek.
Gözünüzü açın. Açmayın ha qabları. Birinci seçin.
Hmm, şunu. Ne şunu bunu.
Açın.
Böyle gerçek çıktı. Yemek zorundayım. Ne şaka?
Hı.
Bana gerçek. Güzel. Ben normalde sevmem, şimdi sevdim.
Hı. Hı, tamam. İndi verin, gedin başqa sebzə gətirin.
Tamam. Ama biz bunu yemeye devam edelim.
Yaxşı, yeməyə davam edin.
Tamamdır.
Qızlar aça bilərsiniz. Birini seçin.
Ben buna. Aa, ben gerçek istiyordum.
Paylaşın.
Ben kaşar kaşar. Ben bunu nasıl bakacağım?
Hı. Hı.
Like.
Tamam.
Ana utma un.
Hı.
Un.
Hadi. İndi başqa sebzə gətirim. Bilərsiniz qızlar.
Ben bunu. Hmm. Hmm. Harika.
Elay, o sahte ya.
Hmm.
Harika. Paylaş, Elayla da paylaş.
Oo.
Hı. İndi gedim ayrıcısını gətirim.
Ne?
Qızlar aça bilərsiniz.
Ben bunu, ben bunu alacağım. Ben, ben bunu.
Ha, kavga etmeyin, qərar verin.
Ne? Aa, yine ben gerçek geldi. Bunu ısırmak zorunda ya.
Hə.
Bak küçük kızın kabuğu var. Ben yerdim.
Allah Allah ya. Bu kızlar Tazmanya canavarı galiba.
Evet, her şeyi ben. Ve buna diyor. Kaşaktı. Bu ne diye böyle?
Qəşəngdir.
Ben beğendim. Batıktı. Ben beğendim. Tutamadım. Kabuğu tutarlar.
Kaybettin.
Ben kazandım.
Elay kazandı.
Ama yemek sonuçta değil. Ben yemek Ben yemek zorunda.
Tamam, ısırmaq da əsas.
Hə, oralar.
Yaxşı, indi gedim.
Ben, ben dedim ki, ben dedim ki gerçek gelse şey kazanırlar. Eğer gerçek gelmese onlar kaybeder.
Hı, indi deyirəm başqasını gətirməyə.
Ya.
Qızlar aça bilərsiniz.
Ben bunu. Aa, zaten ben sevdim. Zaten ben seviyorum. <laughs> Ben sevmiyorum. Ben bir de onun tadına bakabilirim Elay. Ben sevmedim.
Sevmədin. Domates sevmədin.
Ben sevmiyorum herhalde.
Tamam.
Ben de alamam.
Yaxşı. Oyun bitti. Beğendiniz mi bu oyunu?
Evet, beğendik. Eğer siz de beğendiniz, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.